Yaz aylarıyla birlikte Türkiye'nin her yerinden kene vakaları ve can kaybı haberleri gelmeye başladı. Uzmanlar kene riskine karşı uyarıyor. Peki Türkiye'de kene tehlikesi hangi seviyede? Hangi keneler hangi hastalıkları taşıyor? Keklik kene ile mücadelede etkili bir yöntem mi? Bu soruları uzman isimlere sorduk.
Türkiye'de e, keneler ve kene kaynaklı hastalıklar e, milyonlarca yıldır var. E, gerek insan sağlığını gerekse de evcil hayvan sağlığını tehdit ediyor. Biz e, hayvan sağlığı açısından e, çok uzun yıllardır, yani yaklaşık olarak yüz senedir e, bu hastalıkların, kenelerin bulaştırdığı hastalıkların var olduğunu biliyoruz. Ancak insan hastalıkları açısından özellikle e, dünyadaki, yani şu ana kadar olmuş en büyük Kırım Kongo kanamalı ateşi epidemisini e, yaşadıktan sonra insan hastalıkları daha çok ön plana çıktı. Bu da iki bin yılının başında e, Kırım Kongo kanamalı ateşi ile başladı. Biz Kırım Kongo kanamalı ateşinin dünyada merkez üssüyüz şu an. Ve e, vakaların, e, biz salgın dediğimiz olay iki bin yılların başında başladı ve şu an en yüksek seviyesinde halen devam ediyor. Yıl içerisinde bir takım dalgalanmalar var. Yani yıllara göre bir takım dalgalanmalar var. Bunun sebeplerini de araştırıyoruz. Ancak şu an biz halen en üst seviyede devam ediyoruz. Ancak Türkiye'de sadece Kırım Kongo kanama ateşi virüsü değil, bunun yanında çok farklı hastalıkların da var olduğunu biliyoruz. Kimisi şiddetli klinik belirti ve kronik duruma geçebilecekken, kimisi de bazı basit antibiyotik tedavileri, tedavileri neticesinde iyileştiğini biliyoruz. Bunlar ne? Ee, mesela Türkiye'de Kırım Kongo kanama ateşinin yanında Lyme hastalığı dediğimiz, özellikle Anadolu'nun kuzeyinde hem insanlarda hem kenelerde buluyoruz. Lyme hastalığı insanlarda farklı seviyelerde klinik belirtilere sebebiyet veriyor. Ateşten tutun da e, eklem ağrıları veyahut da nörolojik tutulumla da e, hatta daha sonra e, paraliz dediğimiz felç e, sonuçlarıyla da karşılaşabiliyoruz. Onun yanında e, bir takım e, mesela e, son dört yıldır üzerinde çalıştığımız ve hatta ilk defa rapor ettiğimiz Neoehrlichia mikurensis dediğimiz bir hastalık var. Bu da yine Anadolu'nun kuzeyinde gözüküyor. Özellikle Karadeniz hattında ve İstanbul, e, Trakya'da, Trakya'nın kuzeyinde. Bu da mesela Avrupa'da e, yeniden ortaya çıkan, yeni ortaya çıkan hastalık olarak tanımlanıyor. Ve bu da insanlarda bir takım e, semptomlara yol açıyor. Ancak biz mesela e, yeni bitirdiğimiz bir has, e, araştırmada, e, bu araştırma neticesinde gördük ki e, Dermacentor marginatus dediğimiz bir tür var. Anadolu'da çok aktif olan bir tür. Ve bunda e, kene kaynaklı rikesiyalar yüzde ellinin üzerinde enfeksiyonla seyrediyor. Yani biz e, yine çok farklı ekolojik habitatları araştırdık Anadolu'da.
E, özellikle insanlarda larenjitle karakterize olan e, Rickettsia slovaca ve Raoulti dediğimiz bir takım rikesiyal, e, benekli ateşi grubu rikesiyal hastalık etkenlerini yüzde elli üzerinde taşıdığını görüyoruz. Bu çok büyük bir rakam ve bu kene insanlara afinitesi çok yüksek olan bir kene. İnsan enfestasyonlarında görüyoruz. Hatta biz bunu genelde ilkbahar, e, sonbahar ve kış aylarında görüyoruz. Yani genelde e, Kırım Kongo kanamalı ateşinin inaktif olduğu zamanlarda. Çünkü Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü ülkemizde Nisan'ın başında başlar, Ağustos sonuna kadar devam eder. Genelde en yoğun olduğunu gördüğümüz zamanlarda Mayıs ve Haziran'dır. Ancak biz benim bahsettiğim özellikle kış kenesi diye tabir ettiğimiz türler, Dermacentor marginatus gibi özellikle sonbahar, kış ve ilkbahar aylarında aktif olurlar. Ülkemizde yoğun popülasyona sahip. Bunlar e, özellikle menekli ateşi grubu Rickettsia. Bunun yanında Q, Q ateşi dediğimiz, İngilizcesi Q fever, e, yine insanlarda çok farklı e, klinik belirtilere sebebiyet olan, e, hatta tedavi edilmediğinde bir takım kalp problemlerine de sebebiyet veren Coxiella burnetii taşıdığını gördük birçok odaklarda. Hatta ve hatta e, Francisella tularensis yani tularemi hastalığının da e, Kuzeydoğu Anadolu'da vektörlüğünü yaptığını gördük. Buradan anlaşılıyor ki çok çeşitli mikroorganizmalar aslında var. Dünya genelinde üç yüzün üzerinde hastalık yapıcı etken var kendilerinin naklettiği ve Anadolu'nun coğrafik yapısı da bunların birçoğuna uygun. Çünkü tür çeşitliliği ve biyoçeşitlilik bakımından Anadolu coğrafyası zengin. Özellikle son e, glasiyel dediğimiz yani e, buzul çağının da e, etkisiyle burada Anadolu'nun birçok türü e, Anadolu'ya doğru uzandı ve burada tür çeşitliliğini arttırdı. E, bu bize hem keneler hem de kene kaynaklı e, patojenler açısından zengin bir habitat olduğunu e, çalışmalarımız gösteriyor. Mesela İç Anadolu'da özellikle Ankara çevresinin için söyleyebilirim size veyahut da birçok noktada var bu. on iki ay kene aktif. Örneğin siz İç Anadolu'da eksi ikide de kene bulabilirsiniz. Ee, yaklaşık olarak elli civarında bir tür var Türkiye'de. Ee, ve bunların aktivasyonuna baktığımızda aslında hatta popülasyon olarak baktığımızda bazı türler e, sonbahar ve kışın çok daha yoğun. Çünkü soğuğa e, ihtiyacı olan türler var. E, yaz aylarında inaktif olan türler var. Dolayısıyla biz Türkiye'de on iki ay kene görebiliriz.
Profesör Doktor Orkun, doğaya keklik bırakmanın kene ile mücadelede etkili bir yöntem olmadığını, aksine kene popülasyonunda artışa neden olabileceğini söyledi.
Bazı yanlışlıklar yapıyoruz. Örneğin şu an e, yine e, bir takım bakanlıklar ilgili de yapılan bazı e, faaliyetler var. İşte mesela e, doğru bilinen yanlışlarda keklik salınımları. Keklik kene yemez, tam tersine. Hatta biz Türkiye'de Kırım Kongo kanamalı ateşi odaklarında özellikle kekliklerin e, kenelerin yavrusuna vektörlük yaptığı ve kene popülasyonunu desteklediğini biliyoruz. Bir kekliğin üzerinde yüzlerce kene çıkartabiliyoruz.
E, dolayısıyla keklik sadece ömrünün ilk birkaç haftası. Yani palaz dönemindeyken böcek yiyor. Orada da en çok işte süle gibi bir takım zirai zararları e, tüketiyor. Zaten doğada kekliğin keneyi bulması da çok e, mümkün değil. İşin enteresanı bu. Maalesef bu, sosyal medyada da bir takım e, hatalı desteklerle de bu iş e, çok farklı boyuta denk geldi. E, ve ancak bunu hatta bekliyoruz ki bazı odaklarda negatif olarak etki edecek ve hatta kene popülasyonunu artırabilecek seviyede de bir takım e, sonuçlara neden olabilir. O yüzden bunları bilimsel temellerle yapmak gerekiyor. Hani e, keklik aslında kenelerin çok sevdiği bir canlı ve kene popülasyonuna, hatta biz Hyalomma marginatum'un larva nimflerini e, çok buluyoruz kekliklerde. O yüzden bu konuda dikkat edilmesi gerekiyor. Size çok enteresan bir bilgi vereyim. Türkiye'de en çok keklik popülasyonunu gördüğümüz ve hatta kekliğin e, cenneti dediğimiz yerler Sivas, Erzurum'dur mesela. Ancak Kırım Kongo kanamalı ateşi vakasında en çok gördüğümüz yerler.
En çok.
Burada şu an elimizdeki altın kural, evet kapalı giysiler giymeliyiz. Paçaları içerisine koymalıyız ve günlük kene kontrolleri yapmalıyız. Ve şu noktanın altını çiziyorum. Kene görür görülmez çıkarılması gerekiyor. Kenenin kimin tarafından çıkarıldığı önemli değil. Kenenin bir an önce çıkarılması gerekiyor. O yüzden siz tutup keneyi çekin. Daha sonra bir ateşiniz veyahut da herhangi bir belirti görürseniz hemen hastaneye başvurun. Dolayısıyla hani keneyi üzerimde tutayım, hastaneye iki üç saat sonra uğraşacağım, böyle bir riski almayın. Keneyi çekip çıkarın. Kene çıkarılması profesyonellik gerektirmez. Ve keneyi çıkarak kene içerisinde, yani siz kısa sürede keneyi çıkardınız, içerisinde virüs var veyahut da bakteri var, protozoon var. Henüz size veremeden kurtulabilirsiniz.
Profesör Doktor Funda Timur Kaynak, vücuda yapışan kenelerin öldürülmemesi gerektiğini, aksi takdirde virüsleri yoğun bir şekilde insana bulaştırabileceğini belirtti.
O bulaşı en kısa sürede ortadan kaldırmak önemli. Yani ne kadar çok tükrük bezlerinde olduğu için bu virüs ne kadar çok vücutta kalırsa, ne kadar çok fark edilmeden kan emmeye devam ederse size verdiği virüs miktarı da artacaktır. Dolayısıyla bir an önce o keneden uzaklaşmak, bir an önce fark edilir fark edilmez o keneyi çıkarmak gerekiyor. Tabii ki bunu çıkarırken de aynı sizin söylediğiniz gibi yapılan uyarılarla beraber artık ezmeden, çünkü siz bir stres uyguladığınızda, örneğin kimyasal bir şey uyguladığınızda ya da ezdiğinizde daha çok virüsün bulaşına neden olabilirsiniz. Onun için de kafasından tutup hiç zedelemeden, ön kısmından tutup bu pensetler var, özel incecik uçlu, onunla dikkatlice çıkarmak. Üstüne herhangi bir kimyasal, işte gaz döken var, yakan var, bunların hiçbirisini yapmaksızın keneyi uzaklaştırmak önemli. Çünkü kustuğu zaman daha fazla virüs bulaştırabileceği için En minimal invaziv, minimal zararı vererek keneden kurtulmak lazım.
Profesör Doktor Dilek Leyla Mamçı ise bulaşıcı hastalıkların artışları konusunda iklim değişikliğine dikkat çekerek doğaya yapılan müdahalelerin virüs ve enfeksiyonların yayılmasına olanak sağladığını vurguladı.
Tüm bu hastalıkların ve birçok daha e, bulaşıcı hastalığın altında e, iklim krizi yatıyor ne yazık ki. İklim krizi ve göç yollarının değişmesi, özellikle yabani hayvanların, hani adı üzerinde Kırım, Kongo, Kongo'dan e, ya da Afrika'dan kuzey ülkelere göçen hayvanların, kuşların göç yollarının üzerindeki bir takım değişiklikler, buradaki arazi yapısının değişmesi, insan hayatının hayvan hayatıyla daha yakın temaslarda bulunması ki en son korona pandemisinde de gördüğümüz gibi e, virüslerin e, normalde bulundukları ortamdan farklı bir ortama gelmeleri. Yani hayvan hastalığı, hayvanda herhangi bir hastalık yapmayan bir virüsün insana geçmesiyle insanlarda hastalık yapar ve hastalık oluşturur hale geliyor. Bu ne yazık ki bizim de içinde bulunduğumuz dünyada belli bir coğrafyadaki, yani üç milyardan fazla insanın risk altında bulunduğu bir hastalık oldu. ellinci paralelin güneyinde yaşayan birçok ülkede endemik bu hastalık. Ve bunun gibi başka hastalıkların da yine iklim kriziyle ilişkilendirilmesi ve özellikle hayvan insan davranışlarının bu konuda sorgulanmasının önemli olacağını düşünüyorum.